Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, Merkez Hakem Kurulu'ndan, MHK, yapılan açıklamaya göre, ligde 13 hafta müsabakalarını yönetecek hakemler şöyle: 22 Kasım Cumartesi. 14.30 Z Corner Kayserispor Gaziantep FK, Mehmet Türkmen, 17.00 İKAS Eyüpspor Mısırlı. Com.tr Fatih Karagümrük, Cihan Aydın, 20.00 Galatasaray Gençler Birliği, Ozan Ergün. 23 Kasım Pazar, 14.30 Göztepe Kocaelispor, Ali Yılmaz, 17.00 Beşiktaş Samsunspor, Atilla Karaoğlan. 17.00 Corendon Alanyaspor Kasımpaşa, Yiğit Arslan, 20.00 Çaykur Rizespor Fenerbahçe, Çağdaş Altay. 24 Kasım Pazartesi, 20.00 TÜMOSAN Konyaspor-hesap.com Antalyaspor, Oğuzhan Aksu. 20.00 RAMS Başakşehir Trabzonspor, Halil Umut Meler.